Selam. Allah nasip ederse bu videonun konusu, niyet edilen konu Hakikati Muhammedi, Muhammed Hüseyin'in anlatımından alınan notlarla, o notlardan okuyorum. Hakikati Muhammedi, Allah'ın yarattığı ilk nurdur. Bütün ruhların kendisinden yaratıldığı nurdur. Hepimizin, bütün insanların hakikatidir. Bütün varlığın kendisinden yaratıldığı nurdur. Vuslat yolculuğunda kendi hakikatimize ererken varacağımız yer odur, orasıdır, manevi bir mertebedir. İlk yaratıldığında her bir ruha tek tek Allah hitap etti. Yerde, gökte ne varsa hepsini insanın hizmetine verdim. Ayetlerde böyle geçiyor. Manevi olarak her bir insan Allah'ın nefettiği ruhu taşıyor. İnsan manevi olarak Allah'ın nefettiği ruh olursa Allah bu hitabı ona yapar. Vuslat yolculuğunda Allah'ın kula bu hitabı yapacağı bir mertebe vardır. Bu hitabı nerede almışsa gönül yolculuğu itibarıyla oraya vardığında bu hitabı ona bir daha yapar. Kulluk budur. Yani abdiyet. Rabbimizin nurunu kazanmaktır. Hazreti insan olmak budur. Yaratılışın gayesi budur. Allah'ın üzerimizdeki muradı budur. Manevi yolculuğu yaparak Allah'a vasıl olmak gerekiyor. Ledün ilmi Allah'ın katındaki ilim demektir. Bunun için gönlün mutmain olması gerekir. Yetmez. Gönlün Allah'tan razı olması gerekir. Yine yetmez. Bir de Allah'ın ondan razı olması gerekir ki huzura varmış olsun, Allah'ın huzuruna. O zaman Allah ona ikram eder. Bize düşen Rabbimize kul olmaya çalışmaktır. Zaten o safhaya geldiğinde hiçbir şey isteyemez olur insan. Bize düşen Rabbimize koşmaktır.
Kulun Allah'a vasıl olması demek, yaratıldığı ilk yere gitmesi demektir. Yer demek doğru değildir. Orada zaman, mekan olmadığı için ilk ana gitmesi gerekir. Zamansız, mekansız ilk ana. Allah'ın nefettiği ruhla beraber olması, Allah'ın nefettiği ruh olması gerekir. Kendisini yaratan Rabbi ile beraber olması demektir. Evet, bu videoda anlatılmaya niyet edilen konu Hakikati Muhammedi idi. Muhammed Hüseyin'in anlatımlarından aldığım notları aktarmış oldum. Bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. En iyisini Allah bilir diyerek bu videonun konusu da bu şekilde tamamlanmış oldu. Sevgiler.